Ve sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar, ee, bakalım Mart ayında sizi neler bekliyor? İlk önce astrolojik etkilere bakalım. Sonra da tarot kartlarımızdan bakacağız güzellerim. Şimdi bu ayın ilk en önemli görünümü on üç Mart'taki yeni ay. Yeni ay biliyorsunuz ayın en karanlık fazından başlar ve ayın dolunay fazına kadar büyümeye başladığı zamanı ifade ediyor. Yani bu sizin için ne demek? Sosyal çevrenizde, özellikle de arkadaş çevrenizde veya iş network'ünüzde, geniş iş çevrenizde beklediğiniz destekler, yardımlar varsa ya da bir iş başvurusu yapmışsınızdır. Mesela X birisine C V'nizi göndermişsinizdir. Buradan güzel bir destek gelebilir. Veya sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorsunuzdur. Burada kendinizi çok güzel bir şekilde gösterebilirsiniz. Veya sosyal çevrenizi, arkadaş gruplarınızı, birlikte olduğunuz kişileri, ortamları değiştirebilirsiniz. Yeni bir ortama girebilir, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ve tabii ki de boğa ve yükselen boğalar için, özellikle de yalnız olanlar için yeni çevrelerden yeni aşklar da bu süreçte söz konusu olabilir. Aynı zamanda da on birinci ev olduğu için bu şanslı başlangıçlar anlamına geliyor. E, fakat bu yeni ayda Neptün ve Venüs de orada olduğu için Neptün biliyorsunuz biraz suları bulandırıyor güzellerim. Ee, Evet, güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Güzel şanslar da elde edebilirsiniz. Fakat e, Dolunay'a kadar bekleyin. Yani yirmi sekiz Mart'a kadar eğer e, çok acil karar vermeniz gerekmiyorsa e, bekleyin ve öyle karar verin. Çünkü bir şey zannedersiniz ama zannettiğiniz gibi çıkmaz. Mesela işte birisi size destek olacağını söyler. Evet, olabilir. Neptün çünkü e, boş, boş hisler vermez insana. Ah bak hissediyorum bu kişiden kesin bana güzel bir yardım, destek gelecek dersiniz. Veya hissediyorum bu kişi kesin benden hoşlanıyor dersiniz. Ama ay sonunda yanılabilirsiniz. O yüzden e, fırsatları alın ama peşin hüküm vermeden önce ay sonuna kadar bekleyin diyorum güzellerim. Ve yirmi Mart'ta Güneş burç değiştiriyor ve bu sizin bilinçaltınızı biraz hareketlendiriyor sevgili boğalar. Özellikle de e, geçmişten gelen böyle sizde iz bırakmış konular e, ortaya çıkabilir. Hatta bunlarla böyle birazcık yüzleşebilirsiniz. Hatta bir şeyleri, bazı sayfaları artık net bir şekilde kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz. Hani gel bakalım şu gün de şöyle bir şey olmuştu, sen gel bakalım bir anlat bakalım neydi o deyip böyle biraz hesap sorma yoluna gidebilirsiniz. Ve güzel dönüşler, beklediğiniz şekilde dönüşler de alabilirsiniz. Ve güzellerim, ay sonuna geçtiğimiz zaman yirmi sekiz Mart'ta bir dolunay yaşıyor olacağız. Bu sizin günlük işlerinizle ilgili bir tamamlanmayı ifade ediyor. Yani sevgili boğalar, her gün sabah kalkıp akşama kadar ne yaptığınızı düşünün. Ee, Ya da son zamanlarda özellikle yeni giriştiğiniz bir şey var mı? Tamamlamaya çalıştığınız bir şey var mı? İş hayatınız olabilir, bir diyete başlamışsınızdır, bu olabilir. Bir sınava hazırlanıyor olabilirsiniz, bir mülakatınız olabilir. Bunlarla ilgili hangi konuya uğraşıyorsunuz, neyle ilgili çalışıyorsunuz? İşte Dolunay enerjisi diyor ki hop, bunlarla ilgili netice ve sonuç verecek, vereceğim artık sana diyor sevgili boğalar. Şimdi bir yere ayrılmayın, astrolojik etkilerimiz böyle, tarot kartlarımıza geçiyoruz güzeller. Ve bakalım sevgili boğa burçlarını Mart ayında neler bekliyor? Kartlar bize neler söyleyecek? Şöyle bir açalım. Evet sevgili boğalar. Bakalım. Şimdi şöyle bir enerji hissedeyim. Siz de bu arada aklınızdan, kalbinizden sorularınızı geçirin. İmparator kartı, mahkeme kartı, kupa yedilisi ve kılıç kraliçesi. Çok güzel verdi. Bir konuya son noktayı koyuyorsunuz sevgili boğalar. Hatta ne pahasına olursa olsun diyorsunuz ki ben artık bu konuda son noktayı koyacağım. Olması gerekeni gerçekleştireceğim. Kendi otoritenizi elinize aldığınız bir zamandan bahsediyor. Ve bu özellikle de dolunay zamanında ay sonuna doğru yaşanabilir. Bir şeyleri kabullenip ona göre hareket etmek isteyebilirsiniz. Yani bu böyle, bu böyle ve böyle olacak deyip ona göre kendinizi organize etmek isteyebilirsiniz. Özellikle de burada mahkeme kartını vermiş. Ee, hangi konuda hakkınızı arıyorsanız, hangi konuda haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız veya hangi konuda e, farklı bir şeyin olmasını bekliyorsanız o zaman farklı şeyler yapmanız gerekiyor diyor kartlar sevgili boğalar. Yani ben belki de bu kişiden şurada bakın burada resmin üzerinde, kartın üzerinde görüyorsunuz. Ee, kız sabah olmuş, bu deniz kızı aslında ve e, çocuğu burada bırakıp denize doğru gidiyor. Ne demek bu? Yani diyor ki benim aslında bir kuyruğum var. Aslında bu deniz kızı, kuyruğum var. Gittim diyor deniz cadısından kendime bacak <laughs> taktırdım. Geldim diyor buralara kadar. Ama diyor aslında benim ait olduğum yer deniz. Ben diyor ait olduğum yere döneceğim. Ben diyor burada çok da mutlu değilim. Kendimi çok burada hissetmiyorum. Tamam, bir şeyler yaşanmış olabilir. Güzeldi de ama benim ait olduğum yer burası değil ve ait olduğum yere dönmek istiyorum diyor. Yani olayları olduğu gibi kabul ediyor. Değiştirmeye çalışmıyor. Ne kendini e, ne de karşısındaki kişiyi. Belki aşk hayatınızda böyle bir insan var. Onu hep kendi kalıplarınıza sokmaya çalıştınız. İşte şöyle olsun dediniz, böyle olsun dediniz, arasın dediniz, bana ya şöyle davransın dediniz. Ama belki de bir sonuç alamadınız. Alamadınız diyorsunuz ki Vallahi kardeşim kusura bakma, benim elimden gelen bu, hadi sana eyvallah <laughs> diyor olabilirsiniz güzellerim. Son noktayı koyuyorsunuz diyor İmparator kartı. Hayatınızın iplerini eline alıyorsunuz diyor. Veya bu aynı şekilde iş hayatınız için de yorumlanabilir. Kılıç Kraliçesi ve Adalet kartı da burada. Aa, iş hayatınızda belki çabaladınız, uğraştınız. E, olmadı. E, bakıyorsunuz iş görüşmesi e, bekliyorsunuz, gelmiyor iş haberi. Ya da e, kendi işinizi yapıyorsunuz, belki uğraşıyorsunuz. E, bir şey olduğu yok. O zaman diyorsunuz ki tamam, ben o zaman enerjimi burada değil burada harcayacağım. Hop, bir makas değişikliği yapıp neresi sizin için daha faydalıysa e, oradan beslenmeye doğru yolunuzu, yönünüzü değiştiriyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Ve devam edelim. Para Kraliçesi, Kupa Beşlisi, Ermiş kartı ve Değnek Şövalyesi. Hmm, şimdi, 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 şimdi güzellerim. Aa, siz bir şeyin, bir konuda karar veriyorsunuz ya da ister istemez bir konunun içine çekiliyorsunuz. Hatta bu ilk etapta size birazcık korkutucu geliyor olabilir. Yani korkutucu dediysem ya işte ani bir şekilde bir olay oldu ve ben bunu ne yapacağımı bilemiyorum, nasıl tepki vereceğimi bilemiyorum. Ya böyle ister istemez bir olayın içine çekiliyorsunuz. Fakat çekildiğiniz gibi de o olayın içerisinde sizin için çok güzel kazançlar var. O kazançların içine de çekiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Diyelim iş hayatınızda bir şey oldu. Bir şeyin içerisine doğru çekildiğinizi hissettiniz ama orada sizin için karlı, kazançlı bir şey de var. Onu da alabilirsiniz aynı zamanda. Ya da bir dedikoduya karıştınız ya da ister istemez bir şeye maruz kaldınız, istemediğiniz ya da planlamadığınız bir şekilde. Orada sizin için güzel bir şey var. Aslında o yüzden oraya doğru çekiliyorsunuz farkında olmadan. Yani korkmayın diyor, yeniliklere kendinizi açık tutun diyor. Çünkü burada e, değnek şövalyesi ateş elementiyle bize diyor ki kendinizi yeniliklere hazırlayın ve yeni olan şeylerle mücadele etmek yerine onlardan sizin için faydalı olanlarını kendinize katmaya bakın diyor. Ve devam edelim. Değnek dörtlüsü, güneş kartı, para yedilisi, para sekizlisi pardon ve para ası. Maddi anlamda beklentisi olanlar ilk önce sizin için güzel güzel haberler gelebilir. Şimdi bir de bu para ası kartı Deniz Kızı Tarot'unda şöyle okunuyor. E, bu bir hazine, hazine sandığı denizin dibinde duruyor. İçinde bir sürü altınlar var, inciler var, gümüşler var, değerli elmaslar var. Herhalde bir gemiden düşmüş denizin dibinde. Fakat Deniz kızları için, deniz insanları için çok da bir şey ifade etmiyor. Yani hani ne yapsın altını, gümüşü, inci zaten bol her yerde. Hani elmas falan. Çok da bir manası olan bir şey değil. İnsanların dünyası için çok değerli bir şey. Ama onları kendi e, hizmetinde kullanabilir. Yani ne yapabilir? İşte takıları takabilir, kullanabilir e, ya da gidebilir onlarla işte kendine silah yapabilir. Yani faydalı bir şekilde de kullanabilir. Burada onun nasıl kullandığı ile ilgili. Yani sizin önünüze bir fırsat çıkacak ama belki de onun fırsat olduğunu anlamayabilirsiniz. Dikkat edin diyor. Ee, size çok manasız gelen bir şey aslında çok güzel bir fırsat olabilir. Altınlar, gümüşler, platinler, elmaslarla dolu bir sandıktan bahsediyor. Yani onu sen kullanabilirsin kendi lehinde. Ve devam ettiğimizde para sekizlisi, farklı insanlardan destek istemekten çekinme. Bu dönemde desteğe ihtiyacın olabilir ve ummadığın kişiler sana destek olabilir diyor. Ee, ve devam ettiğimizde güneş kartı ve değnek dörtlüsü. Özellikle de hane içerisinde ya da birlikte olduğun kişiyle eğer hayatında varsa ay sonuna doğru geleceğe dönük kararlar alabilirsin. Veya eğer yalnızsan da e, uzun süreli birlikte olacağın birisini hayatına alabilirsin diyor. Böyle gördüm güzellerim. Abone olmayı unutmayın ve Discord'dan gelip günlük ücretsiz fallarınızı da alabilirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Mart ayının size güzellikler, mutluluklar getirmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.